Fatihasız namaz namaz olmaz buyurmuş sevgili Peygamberimiz. E, Şafii olsun, Hanbeli olsun, o mezheplerde her ne kadar imam okusa da cemaatin de okuması farz olunca e, bizim de onu okumamızda bir sakınca olmaz. Yalnız İmam-ı Azam kerahati var demiş. E, bunu tabi delillerle ispat etmiş. Şimdi imam okurken aynı zamanda cemaatin de okuması bazen huzuru selbeder, namaz içerisindeki huzuru. E, ayrıca e, imam okurken şayet yavaş yavaş okuyorsa aralarda huzuru bozmadan cemaatin okumasında da bir sakınca olmayabilir ama aynı anda sanki imama uymuyormuş gibi, kendi başına namaz kılıyormuş gibi imam açıktan okurken arkada okumak e, mekruhtur demiş İmam-ı Azam, mezhep imamımız. E, ve güzel misaller vermiş. Hem ayet-i kerimelerden hem hadisi şeriflerden hem de akıl ve mantık yönüyle bir heyet, bir idareciyle görüşmeye gittiği zaman bir bakanla, bir başkanla, bir başbakanla görüşmeye gittiği zaman acaba heyet içerisinden bir tanesi onlar adına dertlerini ona anlatırlar mı, yoksa herkes hep bir ağızdan biz şunu istiyoruz mu derler. Elbette ki bir tanesi onların hepsi adına işte farz olan namazları eda ederken cemaat, imam cemaat adına okumuş oluyor. Yalnız sizin bu sorunuzu aslında şöyle anlayıp e, uygulamak daha uygun gibi geliyor bana. Farz namazlarda Hoca Efendi'nin açıktan okuduğu namazlar değil de diğer namazlarda, mesela öğle ikindi namazlarında böyle arkada duracağına o arkadaki cemaatte içinden Fatiha'yı okuyabilir veya Zamm-ı Sure'yi okuyabilir.